Merhabalar sayın arkadaşlarım. Yine geldim karşınıza. Bu sefer farklı bir mod. Takım ölüm maçı. 40 yapan kazanıyor oyunu. Hepiniz hoş geldiniz. De kurbanlar ne yediğiniz öyle ya? Biriniz yukarı çıkıyor, biriniz aşağı çıkıyor. Allah Allah ya. Bak manyağa bak manyak. Nereye çıkmış manyağa bak. Ha, ne al silah tutayım ama ya. Neyse şurada mermi şey var. Onu bir alak. Aldım onu. Aldım onu içeriye cik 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 ötsün diye. Hu piçe bak şuna. Elinde Groza'yla beni öldürmeye çalışıyor ya. Ayıp denen bir şey var. Gene öldürdüm ya. Az daha beni de öldürüyorlardı ya. Düşmanlara ölüyüm. Ben nereye çıkayım acaba ya? Çıktım dereye. Gene öldürdüm ya. Kurban sen nereye kaçıyorsun ya? Kaçma kaçma. Öleceksin öleceksin. Allah Allah ya, bomba atacağım. Niye yaptın öyle bir şey? De kurbanlar bizim aslanlarına ne saldırıyorsunuz ya? Adamlar 8 oldu ya. Herhalde bizimkiler oynamayı bilmiyor. Baksanıza 7 olduk daha yenice.
Öldüm ya. Ne hal öldüm ben de bilmiyorum ya. Aha. Kurban nereye kaçayım ya? Benden kaçmak kolay mı? Daha horoz kesecektim. Neyse ben gene aynı yatağıma gidiyorum ya. İyi la gene fark azaldı ya. Bizimkiler daha yeni başladı sanki. Öldürüm ya. Sıkın kurbanlar sıkın. Düşman başına. Aha bizimkileri gördüm. Ya nereye geldin sen ya? Öldüm ya.
Ya biz niye yeniliyiz ya? Adamlar öldürüm öldürüm bitmiyor. Öldür öldür bitmiyor cavrun denikleri ya. Cavrun denikleri bunlar ya. Emme de çokmuş ya. Gel kanka benimle gel. Aha malın biri geliyor gene. Öldürdüm. Tüh aşağı düştüm. Ya arkadaşlar öldürüyorum öldürüyorum bitmiyor. Helal kanka sana. Sen de olmasan niye edeceğiz biz? Ya kardeş sen akıllanmadın mı ikide bir ya? Orada ölüp ölüp durun. Mermi bitmiş ya. Tutturamadın kardeş. Arkadaşlar ben gene öldüm ya. Kardeş siz beni niye öldürüyorsunuz ya? Ben size niye ettim? Allah Allah. En azından 36 oldu. Sen gel lan bırak. Ekran beyazladı ya. Ne oldu ya? Bozuldu herhalde. Kardeş sen ne diyorsun orada?
Abo. Yenildik ya. Maalesef yapacak bir şey yok ya. Kaybettik. Bakalım hasarım ne kadar acaba? Kaç kişi vurmuşum? Onlara bakalım. Uuu, 18 kişi vurmuşum ya. En fazla hasar bende. DMG hasar demek arkadaşlar, bilmiyorsanız söyleyeyim yani. 487. 4877, pardon, yanlış okudum.